Yine bir vs atacağım ama karşıdaki adamı görüyorsunuz. 61.810 kupa. Şöyle ID'sini göstereyim. Wishbs. Şöyle karakterlerin en düşük karakter, kupalı karakteri Jeyong, o da 0. 91'de 91 karakteri var. <clears throat> Kulübe almadılar onu. Bakalım ne yazmış. Colt al ne sorucu Colt al demiş. Tamam, Colt alayım. <clears throat> Siz de görürsünüz arkadaşlar. Yorumlara ben yorumları kapalı tutmuşum yanlışlıkla. Yorumları açacağım. Sakın botlar, bu arada özür dilerim adam bir biraz dislike at. Oğlum oha! Arkadaşlar, yorumlarda botlarla vs atıyorum falan demeyin. Görüyorsunuz gerçek adam. Abi <laughs> adamı Colt'ta yenebilen varsa, adamı Colt'ta yenebileceğinizi düşünüyorsanız YouTube kanalımın yorumlarında paylaşın. Ben <clears throat> ona yazarım, söylerim, derim ki şöyle şöyle şu adam seninle vs atmak istiyor, yenebileceğini düşünüyor derim. <clears throat> Colt vs'si tabii ki bu arada arkadaşlar. Mesela siz diyelim Brock'u iyi oynuyorsunuz veya Piper'ı iyi oynuyorsunuz. Ondan bahsetmiyorum. Adam Colt'u aşırı iyi oynuyor. Abi dislike yapıştırdı hemen kardeşim. Bu arada kardeşim dediğime bakmayın. Ağız alışkanlığından dolayı kardeşim diyorum.
This is too easy.
Tabii ki büyük ihtimal benden büyük. 61K'yı 7 yaşında yapmış olamaz.
Hey, watch it.
Yes.
Watch out, here I come.
Hiper şarjım var. Bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Yes. Abi adam bu arada bayağı iyi Colt oynuyor. Ben büyük ihtimal adamı yenemeyeceğim. Abi orada dodge atsam belki yenebilirdim.
Here I come. Hey, watch it.
Abi adam harbiden aşırı iyi Colt oynuyor.
Watch out, here I come.
Abi like'ımı atarım. Tebrikler diyeyim. Bayağı iyi. Tebrikler. <clears throat> Arkadaşlar görüyorsunuz yani <clears throat> gerçekten diyor. Bilmiyorum ki diyeyim. <clears throat> Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Keyif aldıysanız yorumlara yazmayı unutmayın.